Bugün sizinle bir hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta proluk yapacağız. Yani bu yerde Dynamike'ımızı aldım. Dayımın adı benim Mike değil. Dayımın adı benim Mike değil. Çünkü manken şaka. Manken diyesim mi olur? Manken diyesim var mı onu bilmiyorum. Allah bu ne? Allah bir git. Çarpıp duruyorum. Hı. Şimdi arkadaş olmayı deneyeceğim. Arkadaş olarak, arkadaş olarak. Arkadaş olarak, arkadaş olarak. Pardon pardon. Uy, ikisi de gitti. Bu, bu da gitsin. Şunu al sen bir ulti bam. Sen de üç bum. Hadi bakayım. Abo. Al bakayım sen de bir. Bir dedin. Şunların ikisini de kır. Bum. Ne yükleri al. Yükleri alırken şunları bamlat. He, sen ne yapıyorsun bakayım orada? Küçük fırlama. Bum. Hadi kalkayım. Kafanı göremiyorum senin. Küçük fırlama. Hayır, ikiniz de bana oynuyorsunuz. Hayır. Bum. Hayır, atamaz ki, atamaz ki. Aa, atam, attı, attı, attı. Nasıl attı artık? Tiki miki. Çünkü çünkü otu. Hmm, kolezyum. Şimdi bir git poşetçik. Geldik. O Edgar. Puh. Puh. An sekiz bit. Ne yapıyorsun sen burada sekiz bit? sekiz bit. sekiz bit. Boom. Boom. Hayır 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 hayır. Olmaz. Dire basıyordum çünkü basmazsam adam gelip yanıma benim gözüme vuracaktı. Gözüm ama gözümü morartacaktı. Gel. Yap. Ah. Hadi Allah'a emanet. Boom. Hmm. Of, o değseydi çok iyi olurdu. Burada birisi var. O değil mi, sen kime sıkıyordun o zaman orada? Geliyorum o zaman bir tane kafana gömmeye. Kafana bir tane vurayım, bum. Of, bir headshot yedin. Bir. Oradasın, dışarıdasın, görüyorum seni. Ama ya. Artı bir ne ya? Üstüm. Yine bunu oynayacağım. Hmm. Yani çok şanslı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yirmi elmasım var. Dükkana giriyorum. Hadi. Bakın okuncu bu yirmi dokuz elmas. dokuz elmasım daha olsa bu bu bo kostümünü alacağım ama alamıyorum.
Bunu ben sevmiyorum. Kenarına bir şeylere bakalım da. O büyük açacağım. O büyük kutu açmak için şunu on seviye yapmalıyım. Seviyorum. Kolezyumda tek oynayacağım. Giriyoruz kolezyuma, giriyoruz kolezyuma, ben de yastık yum. Yumdum gözümü yastığa. Mis gibi oldu bence da. Dı dı dı. Dı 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 dı. Bir. Gelin bakayım kaç kilo aldığımı sayacağım. Arkadaşlar. Bum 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 bum. Benim hesaplaşmada kill alma rekoru. Ay, tek hesaplaşmada kill alma rekorum. Arkadaşlar altı. altı ya da dört öyle bir şey. Bir şey işte altı ya da dört aldım. Unuttum da. Hadi bakayım, bir kill herhalde geliyor. Şu ana kadar hala sıfır killim var. Bir kill lazım. Bir kill istiyorum. O Dynamite sen olursun bak. Bak sen killsin. Sen killsin, ben de Rico'yum. Ah, kafam kırıldı. Kafama füze attı. Ha, şu kill'i çalsam iyi olur. Aha bir. Abu. Hepiniz sıkıyorsunuz ama. Artı üç, hadi bir dokuz artı daha lazım. Sonra da büyük kutu açacağım. Ama tabii ki taktiği denemeden, denemeden olmaz. Allah, şuradaki yüke, yüke koşayım. A F K bu. Allah, hemen şu yükleri kır. Dı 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 dı. Gel bakayım. Piu. Piu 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 piu. Gelin bakayım. Bum bum bum. Gel bakayım. Allah. Of, çok kişi var. Gel. Allah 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 Allah. Aa, bum. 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 Durr. Adam geldiğine pişman oldu. Oh, mis gibi yük aldım, benim artık geri yüküm oldu. Kaç kilo aldığımı da saymıyorum bu arada arkadaşlar. Hemencik şuraya da bakalım. Oo, altı yük. Al o zaman. Ya hayır, Rico yanlış yere kullandı. Rico yanlış yere kullandı. Mesela şu an artı sekizim var. Ama benim on istiyorum ben. on istiyorum. Buradasın. Burada değilsen buradasın. Neredesin? İnternetim gitti. Nereye pustun? Burada değilsin. Nereye gittin be? Ana alana ölmüş.
Ve hemen şuradan bir gelelim, bir kutu açalım. Acayip bir taktik yapayım. Taktiğimize bakalım. Taktik bize karakterimizi çıkartacak mı? Neredeymiş? Şurada bir mor. Nani? Mustafa, Mustafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, on. Yanlış saymış olabilirim çünkü çok hızlı bastım ya. Hadi bakayım şimdi bunlardan böyle bir taktik biliyorum ben. Bunların hepsinden intikamımı alacağım. Hepiniz intikam istiyorsun demek ki. Alın bakayım. Benim farem de bana yardım edecek. Benim farem onu öldürürken ben de şunları öldüreyim. Bam. Hadi bu fare. Sen onu alırken ben de bunu alayım. Bam. Hadi be. Minak şey. Ben sana fare vereceğim bu an. Hadi bakayım. Çıkamımızı da aldık. Şimdi beş yüz tane yıldız puanına girelim bakalım. Oranım kaç? Süper Ender bir nokta. Hayır bismillah. Bastım. seksen dört mü be? Bir şey çıkmıyor. Çöp çıktı. Şunu da denesem mi yok. Bir dükkana da bakıyorum da. Önce biraz daha tur girelim. Hı, başladık turumuza. Koş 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 koş. Hadi bakayım şöyle tarayayım seni. Bibi'yi maxlamaya çalışıyorum da hala maxlayamadım Bibi'yi. Seviye sekiz yaptım. Uf uf bo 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 bo. Dan dan dan. Bum. Hadi bakayım. Böyle aldılar adamı. Bam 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 bam. Arkadaş olmuyor. Tamam tamam tamam. Jesse! O bana arkadaş oldu. Aa, sen benim... Bye. Sen benim arkadaşım mı? Arkadaş oldu sonradan bana döndü. Arkadaşıma vursam ben de seni öldürürüm ama öldüm. Hemen bir, bir daha tekrar oyna diyelim. Ne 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 ne.
Yarın bir tane daha Brawl Stars videosu geliyor arkadaşlar. Yarın da beş yüzlük ise mega kutu açacağım. Mega kutu yaklaştığında son görevler kaldım arkadaşlar. Yani böyle görevleri biraz tamamlayacağım, sonra videoya başlayacağım. Yani artık işte tek oynamayacağım, abimle birlikte oynayacağım. Abo hayırdır lan sana. Bum bum bum. Bakayım. Gel bakayım. Hadi bakayım evine göre git. Bam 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 bam. Geliyorum geliyorum. Allah. Arkadaşlar bu arada sonra, sonra videoyu bitireceğim. Gel gel gel. Gel agucuk gugucuk. Gel agucuk gugucuk. Sen bebeği mi yakalayabileceksin? Gel. Gel gel, ağzına bir tane ulti edeyim senin. Kaçma be. Oo, sana yardım ettim ama şimdi sen, seni öldüreceğim. Tabii ki de sen benim yükümü mü çaldın ha? Canım azalsa bile sana ulti basacağım. Yükümü kimse çalmaz. Benim yükümü çalana uzaktan, canım azsa uzaktan şeli ultisi bile çakarım sana. Tabii ki ben de can şeli değil. Rico da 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 da. Şimdi nereye gittim? Abo kaya. Türkmüş be. Türkmüş amca olmaz. Öldürdük. Neyse bu son turumuz olmasın, bir tur daha oynayalım. on jeton geliyor. Hey, üç kupa alana kadar oynayacağım. Şimdi ben. Da da da. Nın nın nın. Abo bibi. Gel bakayım. Gel bibicik. Gel agucuk gugucuk. Gel. Gel Allah. Mermim bitti. Kaçma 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 kaçma. Sıkıştım be. Sen benim var ya. Ne yaptığını biliyor musun? Sen kime bulaştığını biliyor musun ha? Sen kime bulaştığını biliyor musun? Sana baba ona bulaştın sen. Lan bak bir de can basıyor utanmadan. Ben sana ulti basarım. Sen can basıyorsan. Allah. Alanı ölecektim. Alanı ölecektim. Alanı sıkacağım. Pislik alan. Yürü git, gelme lan. Neyse bu Rico beni alır mı? Alamaz. Salmam o Rico'ya. Ortada bir Rico var mı? Bu Colette, Colette. T R Berat. Türk. Öldürdü. Allah Ekber, Allah Ekber. Adam içimden geçti be. Beş altı kupa aldık. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da ve bildirimleri açmayı unutmasınız ve bay bay.